Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle daha önce ördüğüm kırlent vardı. Göstermiştim baş şeyini, örümünü. Şimdi de iki parça ördüm arkadaşlar. Onun birleştirmesini yapacağım. Şöyle. İsterseniz iki tarafını da aynı yapabilirsiniz. İsterseniz bir tarafını bu şekilde, bir tarafını da bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle. Yani size kalmış. İkisi de olur. Arka tarafını yavru ağzı ağırlıkta, bu tarafta renkleri ağırlıkta olan şöyle bir tarafı böyle, bir tarafı böyle yapabilirsiniz. Ben şimdi ikisini de aynı taraf olarak ayarladım. İkisi de aynı taraf oldu. Yani burası dış olacak, burası içi olacak arkadaşlar. Şimdi bunun başlangıcını beraberce yapalım. Şeyine birleştirmesini. Şimdi şöyle ki zaten bunların sayıları aynı. Şöyle köşeye, tam köşeye arkadaşlar başlayalım köşeden. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar da e, şeref veriyor bana. Hoş geliyor, hoş gelmişler. Geliyorlarsa eğer. <laughs> Onların da ayrıca teşekkür ediyorum onlara da. Kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Şöyle tam şuradaki arkadaşlar şeyden başlıyorum, şu köşeden. Şu köşeden de başlayabilirim şöyle. Ama şuradan başlamak daha güzel, tam orta olduğu için. Ee, şu ipimi bir sabitleyeyim arkadaşlar size. Şöyle bir sabitleyeyim. Sıkılayalım şöyle. üç tane zincir çektim. Aynı yere şöyle beş tane dolduracağım. dört. Zinciri saymadım. Zincirle beraber altı olur. Öbür tarafa başlara da altı dolduracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradaki zincirim var. Gördüğünüz gibi şu zinciri var. Tam karşısındaki zinciri de var. O ikisine birden batıyorum. Şöyle tam göstereyim arkadaşlar. İki zincire şöyle battım ve sık iğnemi yaptım. Tekrar başını doladım. İkisi tam denk gelen yere şu iki zincirim, şu iki zincir karşılıklı, bir burada var, bir burada var. İkisi tam karşılıklı olduğu için içine batıyorum. İkisini beraber trabzanımı yapıyorum. üç dört beş. Şu iki yine tepedeki iki zin, karşılıklı zincirleri tepedeki zincire battım. Oraya sık iğnemi yaptım. Başını doladım. Aynı yere denk gelen ikisini beraber iki karşılıklı olan yere batıp o iki zincirin karşılıklı dolduruyorum. dört, şöyle beş tane doldurdum. Şu ve şu arkadaki şu tepelere batalım arkadaşlar. Zincirimden beraber şu karşıya tam karşı batıyorum. İkisi beraber olacak. beş. Yine şöyle tam tepeye gelecek şekilde battım. Yine tam şu tepeye beş tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar bir nasıl oluyor. Şu şekilde hem kenar örneği yapıyorum hem de birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kırlent oldu bu. Şimdi arkadaşlar köşeye de gel gelinceye kadar böyle yapalım. Ondan sonra tekrar köşede ve bitişte de tekrar görüşelim. Şöyle arkadaşlar köşeye kadar geldim. Şimdi köşede de tekrar aynı yeri dolduracağım. Şuradaki zincirimin içini, şurası biraz geniş oldu. Hı. Yine zincirimin içini denk geldiği gibi dolduralım arkadaşlar. Köşeyi birazcık büyük yapacağım. Şöyle yay şeyli olsun istiyorum. Daha dolgun olacak köşe. Şimdi şu köşeye, şeye, tepeye batarak burayı bağladım. Köşelerimizi daha da sık doldurabiliriz. İstediğimiz sıklıkta, istediğiniz dolgunluk oluncaya kadar. Arkada bu tarafta bu şekil oluyor arkadaşlar. Arkası da güzel oluyor. Önü de bu şekil. İki taraflı kullanılabilen battaniye oluyor. Arkası da şöyle. Önü de böyle. Şimdi bütün bir kenarı bu şekilde Dolduruyoruz. Tekrar buraya sık iğnemi battım. Buradaki zincirimden karşıya da tepeyi birleştirdim. beş tane trabzanımı yapıyorum. Bu şey sayılar size kalmış. Biraz daha fazla da az da yapabilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Tepeye battım. Sık iğnemi yapıyorum. Karşıya geçti. Yine tepeye beş tane trabzanım dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar ben başa kadar geleyim. O başı da beraber yapalım. Şu şuraya kadar geleceğim. <clears throat> Bu kenarı da beraber yapalım. Ondan sonra battaniyemizin şey pardon kırlentimizin şekline, bitişine beraberce yapmış olalım. Buraya kadar geleyim arkadaşlar. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar şimdi şu başa kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu torba halinde şöyle kırlentimizi buraya soktuktan sonra ondan sonra örmeyeceğim artık. Sadece kolay değiştirilmesi için burayı birleştirmeyeceğim. Sadece şuraya kenar örneği yapacağım. Ondan sonra da düğme dikerek buradaki zaten deli şeylerimiz var, yuvalarımız. O yuvalarla da düğmemizin ilikleri olacak. İstediğiniz kadar düğme dikip ilikler yapabilirsiniz. Şimdi önce şurayı bir yapalım. Şu boş kenarı birleştirmeyeceğim. Sadece boş olarak yapacağım. Aynı işlemi devam edeceğim. Yine buraya sık iğnemi yaptım. Kaydırmacam. Sık iğnemi yaptım. Şimdi şuraya aynı işlem beş beş doldurarak devam edeceğim arkadaşlar. Kenar örgüsünü burada tek taraflı devam ettireceğim. Yarım doldurmaya yapmaya gerek yok. Tam açık bırakın arkadaşlar. Daha rahat olur sizin için. Şimdi onu da arkadan da düğmemizi diktiğimiz zaman düğmeyle bağlayacağız. Şey, kapatacağız orayı zaten. Ağzını. Hem yıkaması, değiştirmesi kolay olur. Takıp çıkartması kolay olur. O yüzden yarım yapmadım. Tam açık bıraktım.
Şöyle kenarlarımızı başa kadar bu şekilde öreceğiz. Biraz hızlı gidiyorum arkadaşlar, gösterdim diye. Bir tanesine sık iğne batıyorum. Bir tane yuvamı da dolduruyorum burada. beş tane dolduruyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Karşıya yine beş tane dolduruyorum. Sık iğneme battım. Trabzanımı dolduruyorum. Bu arada arkadaşlar burayı yaparken söyleyeyim. Eğer burada anlamadığınız ya da benim anlatamadığım bir yer varsa lütfen yorumlarınıza yazın. Elimden geldiği kadar anlatırım. Ee, beğenilerinizi atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar varsa, yeni gelen arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim. Yeni videolarımda görüşürüz. Zili açarsanız ilk haberdar olursunuz. Yorum yazarsanız arkadaşlar aramak modunda da ön, ön sıralarda çıkar. Kanalım inşallah sizin sayenizde ilerler. Şimdi buraya kadar geldim. Ee, başa kadar geldikten sonra artık bitiyor. Bitmişi de göstereyim size. Şuraya da battım arkadaşlar, gördüğünüz gibi sık iğne. Şimdi şuradan başlamıştım. Şimdi tekrar buraya böyle sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bir iki, iki tane daha yaptım. Şu zincirim vardı. Şu zincirimle de pardon şu zincirimin tepesine batarak şöyle kaydırdım. Başlangıç yerim de belli değil gördüğünüz gibi. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi keseyim buradan. <laughs> Şimdi bütün her <clears throat> bütün kenarları yaptık. Şöyle açık olan yerinde sadece ön tarafını yaptım. Arka tarafım duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkaya çevireyim. Şöyle arkadaşlar şuralara Düğme dikeceğim. Karşılarına şöyle düğmeleri dikeceğim. Daha sonra buradaki zincirlerimle <clears throat> şuradaki zincirlerim, küçük düğmeler dikerseniz buradan da zincir düğmeleri şöyle birleştiririz. İstediğimiz aralıklarda düğmeyi dikelim. Şu ar- arkaya, şuraya böyle düğmeleri dikeceğiz. Birkaç tane. Ondan sonra da buradaki zincirimizle düğmeyi bağlayacağız. Ondan sonra da kırlentimiz bu şekilde kullanışlı ve güzel oldu. Kenar örneğinde yaptık bu kenarımızın. Buraya zaten düğme dikece, dikilecek. Burayla da birleştirilecek. Bu kadar. Benim anlatacaklarım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel günlerde kullanın, yaparsanız e, yapmanızı tavsiye ederim. Çok kolay ve zevkli yapması aynı zamanda. Evinizdeki e, koltuklarınızın renklerine uygun bir şekilde e, iplerine yaparsanız evinize değişik bir görünüm sağlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.